Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Merhaba kardeşlerime. Tekrar birlikteyiz. Zorlu bir pandemi dönemi ama yine de riskleri devam eden bir pandemi döneminden sonra yine birlikteyiz. Bizi birleştiren, tekrar buluşturan Allah'a hamdolsun ki varlığımız odur, esmalarıyla varız. O yüzden şükürler olsun bugünümüze. Habibine, Habibimize salatu selamlar olsun ki tüm Rasullerin Rasulü, nurların nuru Habibimizdir. Ve salatu selamlar olsun tüm kardeşlerime. Esasen sohbet ediyoruz tabii, astroloji sohbetleri. Yoksa bilim anlamında çok ayrıntılı, teferruatlı bir bilim biliyorsunuz. Bir değişim dönüşüm süreci içindeyiz demiştik iki bin yirmi başlangıcıyla beraber. Hatta iki bin on dokuzda Oğlak Burcu'nda gezegenlerin birikmesiyle iki bin yirmide esas bunun değişim dönüşümü on dört Aralık, on dört Aralık Jüpiter'in Kova Burcu'na geçmesiyle Satürn de Kova Burcu'na geçecek. Zaten geçti. Kova burcunda gezegenlerin birleşmesiyle, birikmesiyle Kova burcu çağı başlayacak. Yani iki bin yirminin sonuyla başlıyor aslında. Ama her değişim, dönüşüm, her doğum zordur. Ee, tabii bilinen değer yargılarının değişmesi hem bireysel hem toplumsal hem insanlık olarak zaman alır. Zorlu bir süreçtir ama her zorlu sürecin sonucunda eğer bilirsek daha iyiye, daha güzele, daha mutluluğa doğacağımıza o yüzden sabrederiz. Aynı insanın doğumu gibidir. Yani insan, anne olanlar bilir, doğum sürecine odaklandığınızda doğum zor bir olaydır. Ama çocuğunuz doğduktan sonraki onunla paylaşımlarınıza odaklandığınızda size kolay gelir. O yüzden değişim, dönüşüm her anımızda, her günümüzde. Özellikle ay burçları, ay düğümleri, e, yay ikizler aksında, kuzey ay düğümü ikizlerde, güney ay düğümü yay aksında. Tüm dünyada ikizler ve yay burçlarının anlamı gereği daha çok bilgileneceğiz, daha çok öğreneceğiz, fikirler yürüteceğiz, buluşlar yapacağız ve bunu insanlık için, kardeşlik için kullanacağız. Özellikle Yengeç Burcu döneminde daha dünyada da aile gibi olmayı deneyimleyeceğiz. yirmi bir Haziran Yengeç Burcu'nda güneş tutulmasıyla beraber bir yeni ay var.
Aile temaları genel olarak baskın bu ay. Ailemizle ilgili yapılacak işler, planlar, programlar, sürüncemede olanlar, Venüs rotarı ile beraber ilişkilerimizi tekrar odaklanıyoruz ilişkilerimiz üzerine. E, tamir edilecekleri edi- ediyoruz, yeni ilişkiler ağı kuruyoruz ve dünyada da aile olmayı hissetme sürecimiz devam ediyor. Yengeç Burcu'nda. E, pandemiyle alakalı olarak ben bu ayı da dikkatli geçirilmesini tavsiye ediyorum. Çünkü İkizler Burcu'yla beraber bir hareketlilik başladı. Yolculuklar arttı. E, ulusal, uluslararası da yolculuklar, düşünsel yolculuklar da bunlar. Aynı zamanda mekansal yolculuklar da arttı. yirmi iki Mayıs'ta bir yeni ay olmuştu İkizler Burcu'nda. O zaman Merkür İkizler'deydi, Güneş İkizler'de, Venüs İkizler'de ve bu yolculukların artmasıyla beraber dikkat edilmesi gereken durumlar da arttı. İşte bu dikkat edilmesi gereken durumlarla beraber yirmi bir Haziran'la yirmi Temmuz arası Yengeç Burcu döneminde hala dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Ee, bu Yengeç Burcu bizi aileye odaklayacak dedik, aile konularına, ama dünya anlamında da büyük bir aileyiz. Farklılıklarımızla beraber bütünleşeceğiz, birleşeceğiz. Kimde ne varsa paylaşacak, bütünleşecek. Ancak bu zor dönemden aile olmakla kurtulabiliriz. Çünkü bu zor dönemin yaşanacağını Resulullah da hadislerinde belirtmiştir. Kur'an-ı Kerim'de geçen ayetlerde vardır. Gelecek dönemle ilgili özellikle Türkiye, Türkiye'nin yükseleni yengeç. Güneşi Akrep'te, Akrep Burcu'nda gezegenleri var. Yükseleni yengeç. Yükselen yengeç yani yirmi bir Haziran yeni ayıyla beraber Türkiye'de yeni bir dönemin başlayacağını düşünüyorum ben. Ee, değişik alanlarda e, çok farklı yatırımcılar gündeme gelebilir. Buluş sahibi gençlerimiz gündeme gelebilir ileriki günlerde ve yıllarda. Evet, Türkiye'nin yükseleni Yengeç Burcu dedik. Dolayısıyla Türkiye için yeni bir dönem başlıyor. Türkiye artık yükselen değer. Türkiye'yi herkes isteyecek. Herkes isteyecek. Amerika Türkiye'yi isteyecek. Avrupa Birliği Türkiye'yi isteyecek. Rusya Türkiye'yi, Çin Türkiye'yi isteyecek. Peki Amerika? Amerika kendi dertleriyle meşgul. Artık Ee, özgürlükler, hak, hukuk, adalet, özgürlükler ikizler yay ekseninde ay düğümlerinin yerleşmesi sonucu önemli hale gelecek. Çünkü ırkçılık kavramı, işte insan sınıfları kavramı orada Amerika'nın başına bela <laughs> olabileceğini düşünüyorum. Amerika kendi dertleriyle uğraşacağı için ne yapacak?
doğudan askerlerini çekecek. Ve buralarda Türkiye, Türkiye yükselen değer Rusya ve Türkiye. Tabii Çin e, yükselen baş değerlerden biri olarak Çin de var ve Çin'in kime ihtiyacı var? Türkiye'ye ihtiyacı var. Rusya'nın Türkiye'ye ihtiyacı var. Herkesin Türkiye'ye ihtiyacı var. Çünkü Türkiye dünyanın annesi. Dünyanın annesi zaten pandemi döneminde yaptığı iyiliklerle, gönderdiği yardımlarla bunu belirtti. Artık herkes bireyler, toplumlar olarak, ülkeler olarak da Türkiye'ye büyük bir güven besleyecekler. Türkiye'de tabii yükselen sektörler içinde sağlık sektörü bana göre en önemli olacak. Sağlık turizmi en önemli olacak. Turizm yine önemli olacak. Tarım yine önemli bir sektör olarak ve baş sektörlerden biri olarak yükselen değer. Keza teknolojiyle bağlantılı olan pek çok sektör, eğitim, çocuklarımız onlarla bağlantılı sektörler ve e, teknolojiyi işine adapte edenler yine kazananlar grubunda olacak. Ama ne yaparsak yapalım artık çağ değişiyor. Çağ değişiyor. Yani yaptığımız işin merkezine insanı koyacağız. İnsanı merkeze koyarak yapılan tüm işlerde başarılı olacağız. Eğer parayı merkeze koyarsanız, eğer ciroyu, eğer toprağı merkeze koyarsanız ki bundan önceki dönem öyleydi, artık o dönem değişiyor. Artık insan, insanlık, insani değerler yükseliyor Kova çağında. Çünkü Kova birey, adalet, hukuk, ferdiyet bu tip kavramları ifade ettiğinden artık farklılıklarımızla birlikte birbirimizi anlayarak yaşamayı öğreneceğiz. Ve insan odaklı çalışan herkes kazanacak. Ee, tabii kişisel haritamızda daha e, çok rotarlar var. Venüs rotarda şu an yirmi altı Haziran'da çıkacak. Sonra Merkür rotarı var, Mars rotarı var. Esasen de Jüpiter rotarı, Satürn rotarı, Plüton rotarı var. Genel olarak iki ileri bir geri, bir ileri iki geri gibi rölantede yaşamaya devam edeceğiz birkaç ay daha. Ve Eylül'de hatta diğerleriyle beraber Ekim'in yarısından sonra hızlanacak. Ekonomide, sosyal hayatlarda Ekim'in yarısından sonra hızlanacak. Yani ya plan projelerimizi biz Ekim'in yarısından sonraya büyük anlamda bırakmamız iyi olur. Tabii ki bu dönemde bir şeyler yapabiliriz. Ufak çaplı bir şeyler yapabiliriz. Ama yine de Merkür rotarında yine önemli büyük işlere başlamamak gerekiyor biliyorsunuz.
E, Venüs rotarında e, ilişkilerimizi sorguluyoruz. Venüs rotarı bittikten sonra yeni ilişkiler, ilişkilerimizi yeniden yapılanma üzerine olacak. E, ülkeler arası ilişkiler de yeniden yapılanma üzerinde olacak. E, Jüpiter rotarı bittikten sonra hak, hukuk, adalet, e, yasalar, bunlarla ilgili değişim, dönüşümler yapmamız gerektiğini düşüneceğiz. E, Jüpiter yine turizmle bağlantılı. E, bunlarla bağlantılı konular esasen tabii Jüpiter-Plüto bileşimi derken Jüpiter-Satürn bileşimiyle çok astrolojik terimlerde konuşmak <laughs> istemiyorum ama yıl sonundan sonra, yani iki bin yirmi bir ile beraber yükselişte olan bir ülke Türkiye. Türkiye esasen İslam'ın koru-, İslam'ın koruyucusu. Kabe'nin anahtarı Türklerdeydi, biliyor musunuz? Hazreti İbrahim döneminde Kabe'yi korumak için gönderilen, Allah tarafından gönderilen bir Türk kabilesi var. Süreyç kabilesi diye de bilinen bu kabilenin başında Osman bin Talha'daydı Kabe'nin anahtarı. Ve Kabe fethedildiği zaman Kabe'nin büyükleri Resulullah'a dediler ki anahtarı bize ver, bizde kalsın, bizde ver. Ve ayet indi, e, emaneti sahibine veriniz. Onu koruyabilecek olana veriniz ve anahtar Osman bin Talha'da kaldı. Ve o gün Osman bin Talha Müslüman oldu ve Kabe'yi koruyan Türk kavmi Müslüman oldu. O yüzden Türkiye'nin böyle büyük bir misyonu var ve dolayısıyla Türkiye artık yükselen ülke, yükselen değer. Şükürler olsun, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm dedirtene. Gençler, gençlere tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Ay düğümleri beş Mayıs'ta yer değiştirdiği için Kuzey Ay düğümü İkizler Burcu'nda, Güney Ay düğümü Yay Burcu'nda. Gençlere daha çok araştırma, düşünme, öğrenmeye yönelmelerini, kendi fikirlerini pratiğe dönüştürmelerini öneriyorum. Daha çok sosyal arkadaşlıklar edinmeleri ama faydalı arkadaşlıklar anlamında birbirlerinin bilgilerini paylaşmaları. Artık dünyada da böyle zaten bilgilerimizi paylaşmak durumundayız. Ve paylaşırken büyük felsefelere, farklı düşünen insanlara da açık olmayı öğreneceğiz. Zaten önümüzdeki bir buçuk yıl bu konular, yani iletişim, öğrenme, yeni bilgi sistemleri, insan nedir? Hatta Yay burcunun yine ifade ettiği konularla bağlantılı hakikati öğrenme, ahlak, erdem, yasalar, kanunlar, bunlar hep gündemde olacak.
Farklı inanç sistemlerine eğilebiliriz. Ben kimim, neyim, nereden geldi, geldim diye hakikatimizi sorgulayabiliriz. İşte bu kavramlar Yay burcu ve Jüpiter'de yine dini kavramlara insanı çekiyor ve özündeki Allah'a ait esmalarla var olduğunu bildiği için insanın uyanışına çekiyor, kova çağına çekiyor. Ve kim hangi iş yaparsa yapsın artık e, yükselen sektörlerle beraber, tabii Türkiye için biraz önce söylemiştik, kim hangi işi yaparsa yapsın merkezine insanı koymak zorunda. İnsan odaklı olarak ne iş yaparsanız yapın yükseleceksiniz. Çünkü e, dört büyük melek vardır. Mikail, Azrail, İsrafil ve Cebrail. Bu dört büyük, büyük meleğin enerjileriyle bağlantılı olarak dört büyük yıldız vardır. Bu yıldızların e, ifade ettiği anlamlar gereği yansıttığı enerjiler de burç değiştirdikleri için ee, örneğin Hazreti Mikail'in ifade ettiği rızıklar, nasipler artık İkizler Burcu'nda. Bilişsel alanlarda, zihinlerdeki yeni fikir düşüncelerde, iletişimde, bağlantılar kurmada, bilgi alışverişlerinde, somut dünyanın zihinsel göstergelerini oluşturmada, sistemsel okuma, yazma, öğrenme, öğrenenlerle ilgili konuşma, yazma ve programlamada. Hazreti Azrail'in ifade ettiği yıkım, ölüm ve dönüşümler Yay burcunda, inançlar alanında, inanç sistemlerinde. İşte hakikati arayacağız, adalet, erdem, ahlakımızı sorgulayacağız insanlık olarak. Hazreti İsrafil'in ifade ettiği sura üfleyiş ve diriltmek Başak Burcu'nda. Üretkenlik, fayda, üretim, verimlilik, doğaya dönüş, hizmet ediş, hizmet ediş alanında. Burada güzel ahlak ve dürüstlükle çalışacağız, hizmet vereceğiz insanlığa, insanlık için hep birlikte. Hazreti Cebrail'in ifade ettiği ilim Balık burcunda insanlığa şifa için kullanılacak. Sonsuz sevgi ve güzelliği hissedeceğimiz birleştirici evrensel bilgiyi deneyimleyeceğiz diye düşünüyorum. İşte dört büyük melek bu dört ana yönde güç verecekler. Çünkü Allah'ın sistemi böyle. Allah'ın sisteminde insanlıktan yana olanlar, insanı merkeze olan, e, alanlar ne iş yaparsa yapsın ve nerede olursa olsun paylaşanlar, birleşenler kazanacaklar.
Diğerlerini söylememe gerek yok. Diğerleri zaten anlasınlar. Zira hak kuvvette değil, kuvvet haktadır. La havle ve la kuvvete illa billah. Allah'tan gelen dışında güç ve kuvvet yoktur. Saffat suresinde diyor ki, andolsun ki irsal olunan kullarımıza şu sözümüz geçerli olmuştur. Muhakkak ki onlar, elbette onlar zafere erdirilmişlerdir. Allah'a hamdolsun. Görüşmek üzere kardeşlerim. Sizi seviyorum ve hep seveceğim.